Merhabalar, ben Sedat Çelenk. Maximum Turkish Kiteboard Open'ın freestyle hakemlerinden bir tanesiyim. Mükemmel bir Gökova gününden e, hoş geldiniz. Kurallarımız çekildi. Geçen senenin Türkiye şampiyonları Taner, Alperen, Görkem ve e, Enç'i seed ettik ve diğer sporcularımızı ayırdık. Saat on ikide rüzgar durumu elverişli olduğu takdirde yarışlarımız başlayacak. Şu an her şey mükemmel gözüküyor. Herkese başarılar diliyorum.
İlk tur sonu, e, sorunsuz geçti. Rüzgar gayet güzel şu anda. Normalde hava, hava kurallarına göre e, yağmur bekliyorduk ama gayet güzel, e, temiz rüzgar var, sağanaksız. E, genç arkadaşlarımız gayet istekli ve heyecanlılar. Enç Özen mesela en iyi favorimden bir tanesi. Ayrıca e, kuzenim var, Sezer İnce. Aşağı yukarı eşit seviyedeler. Onların e, gelecekteki şampiyonlar olabileceğini düşünüyorum.
Üçlü bir heat yaptık. Ee, bu turnuvada da tek üçlü heat de aslında. Çok da iyi genç iki tane rider'la beraber yarıştım. Çok da güzel yarıştılar. Çocukluktan beri tanıdığım, yıllardır beraber kaydığım arkadaşlar. Ee, hepimiz elimizden en iyisini, gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Şans bana güldü. Öyle diyeyim.
Bir önceki heat'te çok iç içeydik. Fakat bu yarışta yine zor şartlarda yarıştık ve yine iç içeydik. Bu sefer yedi dakika tabii bizi yordu beş dakika yarıştıktan sonra. Ama iyi olan kazandı.
Rüzgar koşulları çok zor. Bir kere çok gust ve çok sert bir rüzgardı. Kullandığım metrekare çok büyük. Ama ben overpower kaymayı çok seviyorum. O yüzden denedim şansımı. Yine kendimce zor bir hareketimi kondum. Böyle olması gerekiyormuş. Ben neticemden mutluyum. Umarım double'larda ya da bir sonraki yarışta çok daha iyi olacağına inanıyorum. Sonuna kadar yarışacağım. <laughs>
Çok mutluyum. Sevinçliyim, ne diyeyim. <laughs> İnanamıyorum şu anda. Çok mutluyum yani.
Rüzgar çok sertti. O yüzden hani bilemedim ama ben sert rüzgarı sevdiğim için oldu yani bir şekilde. Hepimiz çok yakınız. Hani böyle çok gerçekten bu iki kızın seviyesi çok iyi. Ama diğerlerimiz hepimiz yakınız. Tamamen şans işi yani. Gerçekten şans, rüzgara bağlı tamamen.
Gün boyu geliyorum diyen yağmur saat on altıda Akyaka'ya ulaşıyor ve ilk günün planlanandan erken bitmesine neden oluyor. Kadınlar Freestyle'ın kazananlar tarafında Pınar Başoğlu günün en mutlu ismi. Erkeklerde ise ilk finalist Nikola Gerard. Nikola'nın rakibi ve her iki kategoride kaybedenler tarafı finalistleri ikinci gün yarışlarında belli olacak. Maximum Kiteboard Turkish Open iki bin on dörtte ikinci gün Course Race heyecanının da startına sahne olacak. Tabii ki rüzgar ve diğer hava şartları rider dostu olduğu sürece. Yarın tekrar Akyaka'da görüşmek üzere. Bu arada şampiyona ile ilgili tüm detaylar için bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın.